Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Müçteba. Ee, dediğim gibi Dishonored çekiyorum. Sesini kısacağım. Çok sesi var ya. Şimdi Dishonored e, Türkçe anlamı şerefsiz <laughs> demek. Ee, aslında oyun bir yanlış anlaşılma gibi bir şey. Duyduğum kadarıyla. Bir dur la. New game. Arkadaşlar hard'da mı oynasam, very hard'da mı oynasam? Normal iyidir aslında ama bilmiyorum. Gidip geliyor sadece. Vallahi ben hard'da hiç oyna. Bari hard oynayalım ya. Brightness böyle nasıl? Böyle iyi mi la bari? Böyle iyi, tamam. Ee, ha, tamam. Dunwall Tower. Bu oyun yanlış anlaşılma tam ya. Vallahi. Yoksa biliyorsunuz ben şerefsiz olacak insan mıyım? Ha? Ayıp ediyorsunuz yani. Ee, neyse başlayalım.
Corvo, if only there
Ee, sus hacı bir sus. Neyse. <clears throat>
Steady hand. That's it. Watch it.
Bir dakika arkadaşlar, sesini kısayım, çok ses var ya. Başım ağrıdı. Global, global volume otuz. Lan insene mi, dur şöyle. Seni yirmi yapalım, seni gözüm tutmadı. Şöyle, voice volume. Gel la buraya. Sapıtıllı neyse. Kaydettin mi? Tamam.
Passing on. We're away. Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has people the Empress.
Ne diyorsun la dayı?
The sailors say there's a curse on us. Black magic. Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now. Maybe. We live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. That's unusual. Well, this is important. We need help with the rat.
Ne böyle kastı ya? Üf. Oh yeah, kafamı üç yüz altmış derece döndürebiliyorum. Yeah, I am a baykuş diye sustum.
Hı ben. E, ne lan, nasıl yukarı çıkacağız dayı? Manyak mısın? Evet, ne oluyor la? Aha, bir şey olacak. Nur düştü yüzümüze pampa. Abi çok zekice la. O değil de bu su niye hiç böyle gelmiyor? O hızdan dolayı mı acaba? Aslında iyi fikir. O suları babanız mı ödeyecek lan faturasını ha? İpneler. Kral ödesin. Siz yapın kral ödesin. Neyse sustum.
The Empress will be waiting with her dinner.
Ya bir sus da. Sen her bok anlattın, ben de hepsini duydum ha gerizekalı. Yürü la bir. Niye böyle mouse dönerken kasıyor bu?
Next time.
Yo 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 fuck yeah. Oo drift attım. Oo yine bir tane de.
Oh, you're back. Please, no.
No. Oha öptü beni. Yeah. Sübyancı ipne.
For my eyes.
Adam tam sübyancı lan.
Do you have time? Empress is talking to that nasty little spy.
Okay go on. Ne hadi acıdım kız oynayalım.
Here we go.
Tamam kız sus ya. Acıdım bak, yoksa ben hiç kimseyle oynamam öyle. Tipe bak şunu, şunu öldüresim var. Biraz atlayabiliyoruz mu? Aa bozu. Sen çok önemli bir şey yaptık da böyle çığlık atıyorsun. O değil de mouse dönerken niye takılıyor bu? Hı. Aslında grafikleri full yapaydık la. Neyse yaparız bölümümüz. He Emily, he yavrum. Git saklambaç oynak bari.
I'll hide my item now. Countdown. I'll try and find it. Okay.
Ay tamam. İngilizcemiz yine iyiydi yani. O kadar kursa gittik. Yaktım çırağını Emily. Bul da görelim. Bu salak vallahi bulamaz beni. Seksi oğlum seksi. Tövbe. Eline ne oluyor senin yavrum? Görüyor musun lan?
Here. Not here.
Okay, no way. She found it.
Za ben kazandım. <laughs> Neyse. Ne oldu la? Çakma. Allah'ın easy.
Did you see any monsters or travelers on the other islands? Lions, the big ocean's full of
Canavar mı gördüm? Seni gördüm işte. Tipe bak. E, sikerim diyor. Kız işte ne olacak? Bir de çıkla şöyle. Yeah, yeah, I am fly tonight. Oğlum seni şurada öleceğim, kafayı sokacağım bir şey var ya. Tipe bak. Allah çarpmışlar yemin ediyorum. Ya niye böyle takılıyor bu ya? Şunu da öldüresim var. Şunu da tipe bak.
Not so sure that people.
La sus. La niye takılıyor bu? Sensitivity artırak var. Bu ne lan? Ay. Şimdi sensitivity'miz nerede bizim? General. General. Mouse settings. Oo. Böyle olsan olur.
She'll see you once.
Yine kasıyor ya. Allah Allah. Manyak mısın oyun niye dönerken kasıyor? Oo. Yavrum. Taş gibi mi? Neyse. Sick people. Not criminals. O üşüdüm la.
They're my sisters.
Tipe bak, duruşa bak. Oğlum annen de senden uyuz la, tipe bak. Very well, very well.
Mother, armor
Motherfucker. <laughs>
I assume
Tabi mecliste oğlum. Mecliste neyse artık. Allah'ın gerizekalı. Tipe bak. Tipine kalsın soğuk.
Lazy Surprises.
Konfor senin anan. Seni beklesin. Seni bulacağım. Çıkışta beklesin. Konfor ana da yapıyor. He buyur Japon. Abi dur la, döndüremiyorum kadın. E kaptı. Tipe bak. Oğlum sana hiç benzemiyor la bu. Oğlum nereden aldın lan sen bu çocuğu? Sana vallahi hiç benzemiyor. Tipe bak. Nasıl bakıyorsunuz oğlum la? Vallahi sana hiç benzemiyor teyze bu. İşte Macisti. Şimdi ne yapayım? Ne demeye çalışıyorum? Neyse şöyle gidelim. Al. Al belki bir yerinden şey yaparsın. Ne oluyor la?
I hope that one of the other cities
Yaptı işte before. Yana da yaklaşamam. Senin yanına yaklaşayım. Sübyancılık değil mi? Niye yere atıyorsun oğlum? Ben ona kaç para verdim? A dört kağıdı beleş mi?
But we'll see.
Şurada askeri maaşımız var yani. Allah'ım. Dani. Dani mi? Donkey mi? Eşek mi diyorsun oğlum? Nasıl bir fantaziniz var la sizin?
Mother, look! We're jumping on the rooftop.
Bakalım. Oo bakayım siz kimsiniz? Ya bırakın ya. Siz nasıl bir şeysiniz abi? Oo. Ee, left kontrol. Çok iyiyim la bu oyunda. Daha yeni başladık ama. Z X'te. Daha var mı? <laughs> Ağlama ağlama yavrum ağlama. Var var. Oğlum işimiz bu. Parayı sen veriyorsun. Parayı. Oy bismillah. Ne yapıyor la bu? Oh bismillah. Şimdi de magiclerle uğraşırız biz. Öldürme bak anan. La ben onunla yatacaktım. Oğlum seni bulacağım la.
Oh, it's all coming apart. I never protect her.
Yes, she's killed the young man. What did you do with the young lady up there, Mister Tucker? I know that I am I'll send you the evidence. Take it.
Oyun başladı. Oğlum daha demin hiç konuşmadım la bu arada. Dedim bunlar tipe bak, sıfata bak. Sıfatına tükür. Tövbe estağfurullah. Yavrum dohumu. La inşallah sesim geliyordur. Minecraft'ın birinci bölümünde hiç gelmemiş ya. Hiç gelmemiş ya. Ne hiç gelmemiş ki bu ya. Neyse şimdi neredeyiz dayı? Oy, oy anam. Evet. Gold. Colt pardon ne gold? Yine ne oldu lan? Yine ne yaptınız lan Emily'ye? O kızı sevmiştim ben ya.
Shitty.
Bir arkadaş da sana çöleceğim ağzını. Bekle geliyorum zaten. Ha sonra kurtulurum ben. Kurtulurum. Bu ne? Vay anam. Adamlar ne yapmış ya? Kodum sala. Neyse.
She may. Now you here to
Al işte abi. Bunlar görmedi mi şimdi? Çüş.
Go to the king.
Officers may not unless accompanied by an officer of the watch.
Bunları soyabiliyoruz mu?
Every must be scheduled in advance with one week's notice.
La oğlum niye böyle kasıyor bu ya? Neyse. Vallahi hiç kasmıyordu ya. Neyse yakında düzelir. İnşallah. Ee, arkadaşlar bu arada yani bayağı iyi bilgisayarın özellikleri niye oluyor bilmiyorum ama bu aralar biraz bayağı <laughs> bayağı da bir virüs bulaştı. Burada ne var? Bak döneceğim, kasma. Kasma diyorum. Neyse. Oh, fareler çiftleşiyor orada, bir dakika. Kesin gerizekalının üstünde bir yerdedir ya. Bunlar soyabiliyor mu?
Attention.
Ne oluyor la gerizekalı?
Tomorrow's will be restricted to personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Coin. Coin. Bunda hiçbir şey yok. Para ne işe yarıyor lan? What are you doing bro?
You're out. Good for you. Cut some throats.
Salak. Ben öyle imalı imalı konuşursan. Ee, bunları da mı kurtarsaydık lan aslında? Ee, anahtar nerede? Anahtarcığım. Kesin şurada bir yerdedir lan. Burada adam değil. Tırmanacağız deme bana. Yok. Asesine bağladı. Bir dakika lan, kesin bir yerden tırmanacağız. Dur. Ha, adamın oyunu. Dur şurada. Ha ha buldum. Bunlar ne? O fixer cam veriyor. Baraları hala çözemedim. O yemek. Bunlar da yemek. Tıpatı wild meat. Evet. Kurutulmuş et gibi bir şey bu da. Da balık. Konserve. Onun üstüne Superman yazıyordu. <laughs> Kodumun öyle. Ne oldu la? Asil kastı. Uf, ne yaptın lan öyle? Hacı ne yapıyorsun ya? O anahtar buldum. Neyse la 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 la. Eh. İleride inşallah zorlanmayız. Hard'da oynuyoruz bir de. Koduklarını da ölüyoruz.
Tomorrow's execution.
Attention.
Personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Adam onu. Find the ex-police. Tam bulurum.
Oh, how are you doing? Ah, forget. He's dead. Oh. Fırlatılıyor mu? Headshot. Şerefsiz. Gelmiş majestelerinin yerine oturuyor. Oha çüş. Majesteleri zaten geberdi de. Allah rahmet eylesin. Ha, tipe bak, şu sıfata bak. Sıfatına. Ne böyle kastı ki bu? Çalarlı, çulok, çulok, çulok. Burada, burada ne yapalım? Sizi mi dinleyek? Namaz mı kılak? Sizi mi dinleyek? Dur şurada bana var. Evet bu oyun valla niye böyle kasıyor? İnşallah şey. Bir tek bende kasıyordur. Üf, kim arıyor beni ya Skype'dan? Ana. Diyoruz video çak yürek. Dokunma yürek. Oha. Money, money, money. I need money, money, money. In the bank. Ha, sus da. O kodum. Kodum senin şaftın aşk.
Backward, slut.
Barış. Aha bu sefer kullandım. Adam bunun yarma güller. İçeceğimizi kullanalım. Bu ne la? Ne yaptım la birden? Bu neydi? Ha. Orta tuşmuş. Anan bismillah.
Tomorrow's expenditure will be restricted to the personnel
sekiz gigabayt RAM, dört gigabayt ekran kartı var. Hala bu bilgisayarın en kafasında.
that were set up today.
E Sedap Sedap sen de geldi. Oğlum C T R L'ye basmıştım. Kafanı alabiliyor musun? Oho. Dur basket oynar. Asit Allah'ın yamuğu. Allah bir daha. Oğlum manyak mısın? Atla şunu Allah'ın yamuğu. Bir de şöyle tutsak. Oo! Oha. Anlamadım ki orucum diye cenabet değilim. Bu ne lan? <laughs> Girmiyorlar galiba. Neyse dur. Oo mermi. O yemek. Yemeği buraya hangi gerizekalı koymuş acaba? Evet. Burada daha enayi var mı? Oyun çok zor değil şu ana kadar ama konuşuyoruz, oyun bize sokmasın diyor.
Biz girebiliyoruz mu? Yok oğlum. Biz de giremiyoruz. O nasıl girsin? Selamın aleyküm. Ne öldürdüm ama. Oh on par. Ne yapıyor bu gerizekalı anlayamıyorum ki. Ee, buraya girsek ömür boyu burada kalak. Zombiler bastı oraya girerim. Oraya da girerler gerizekalılar. Et var mı? Ya nasıl geldik bu konuya Allah aşkına? Dur. Bu yapıştır. Topla şunları. Bu ne? Her bok açıyoruz bu arada, bu ne? Nasıl bir bomba patlama şekli? Kim gördü la beni yine? Geliyorum oraya. Çüş. Babo. Za. Vurdum nameleleri. Hey beni vuracağınız ya. Bura nere la? Böyle enayi gibi girdik. Bana loser mı dediniz la siz? İşte öyle. Ya bunlar böyle hep ateş mi ediyorlar acaba ya? Bunlar böyle hep böyle ateş ediyorsa biz bittik yani. Diyelim ilerideki bölümlerde böyle dört beş tane gelecekler, ateş edecekler. Bir de hard'da oynuyoruz. Allah'ın rahmetine kavuşacağız. Duman seversin. Lağımlarda kaynatırken. For yok ben geç. Üşüdüm ya. Bu ne lan? Aa, aslında ben burada bitireyim bu videoyu değil mi? Mantıklı olur aslında. Neyse arkadaşlar bu video burada biter. Kendinize çok iyi bakın. Bye.